Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar malum yaz ve tabii ki yazların sıcağı ister istemez çekilmez oluyor. Sizlere pratik bir soğutucu fan, normal basit bir valtinatör fan nasıl hazırlanır onu siz değerli dostlarıma göstermeye çalışacağım karınca kararınca. Elimizde tabii ki atıl durumda yani olan bazı malzemeler var. Örnek olarak fan motorumuz. Fanımız yeni, pervanesi yedek parçası. Elektrik kablomuz. Şunu ilk başta kullanmayı düşünüyordum ama şundan vazgeçtim. Şöyle ince bir kablo kullanacağım. 220 volt. Bu arada arkadaşlar uyarıyı yapayım. Elektriğin şakası olmaz. 220 voltla işlem yapacağız. Tabii sizin elinizdeki fan 12 volt falansa sorun değil ama 220 voltluk bir fan yapacağımız için sorumluluk size aittir. Lütfen işinizin ehliyseniz uğraşın. Değilseniz bir bilenden destek alın. Çünkü gerçekten elektrik şaka hatta kabul etmez. Uyarımızdan sonra arkadaşlar dediğim gibi elimizde şu sıfır bir fan. Ama bunun etkisi fazla olmadığı için arkadaşlar daha önce buzdolabından sökme, buzdolabının arka motorunu soğutan bir motorumuz vardı arkadaşlar. Atıl durumda. Söktük bunu. Normalde çalışıyor mu? Çalışıyor. Ama tabii ki buzdolabında randıman vermediği için belirli bir gürültülü çalışmaya başladığı için bulunduğu ortamda değiştirdik. Atmak yerine şimdi arkadaşlar bununla normal yani kişisel aslında bu bütün bir odayı bununla soğutamayacaksınız ama tabii ki kanatlara bağlı, takacağımız kanatlara bağlı, pervanesine bağlı ama yine de 220 voltta çalışan üstündeki değerleri şöyle bir kontrol ediyorum. 220 volt 50 Hz kaç wattlık diye bakmaya çalışıyorum. Wattı yazılmamış galiba arkadaşlar. Wattı düşük sonuçta. Küçük bir motor ama sonuçta 220 voltta çalışan ve fena değil yani. Dediğim gibi pervanesine göre ortam üflemesi değişecektir ama bu motordan da çok, çok fazla bir şey beklemeyin arkadaşlar. Bunu da belirteyim başta. Yani bütün bir odayı soğutamazsınız ama kişisel olarak bir serinlik sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kendi yani normal yedek parça olarak bu ürünle kullanılan bir pervanemiz var arkadaşlar. Dediğim gibi bu pervaneyi yedek parça olarak alıp yedek parçacıdan Bu yeni ürün ama tabii ki bu atıl durumdaki ürünümüz. Bizim elimizdeki kanatlar bunlar arkadaşlar. Bu kanatın yapısını biraz daha büyütebilirsiniz ama çok fazla aşırıya kaçarsanız, yani normal masaüstü veya ayaklı bir valtinatörden, bir fandan bekleyeceğiniz performansı bundan bekleyemezsiniz. Ama yarısı kadar bir performans elde edebilirsiniz. Şöyle fanımızı arkadaşlar ürünümüze yerleştiriyoruz. Yeterli bu kadar herhalde. Arkadaşlar 220 volt bağlantı noktalarımız burasıdır. Elinizde söket varsa daha temiz, daha sağlıklı olacaktır. Söketiniz yoksa tabii ki bir işlem yapmak zorunda kalacaksınız. Şöyle şu boş kutuyu kenara alalım. Yapacağımız işlem. Şimdi arkadaşlar elimizde şöyle 220 volt taşıyacak bir fişimiz var. Bunu da kullanabiliriz ama bu çok kalın ve kaba gelecek bu ürün için. Çünkü ürün görüyorsunuz çok küçük arkadaşlar. Bu kadar kaba bir ürün kullanmak yerine, yani bir uzun kalın bir fiş kullanmak yerine ben bunu kullanacağım. Yine de dediğim gibi elinizdeki malzemeler kullanmakta fayda var. Tabii ki aynı zamanda güvenlik tedbirlerine dikkat ederek arkadaşlar. Şimdi dostlarım, bu arada unuttuk arkadaşlar, her zaman söylemeyi, yani tekrarlamaktan yorulduğumuz, sizlerin de duymaktan yorulduğu bir ricamız oluyor sizlerden arkadaşlar. Henüz abone olmadıysanız gerçekten abone olmanız bizim için çok değerli. Çünkü arkadaşlar bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Abone olup bildiri butonunuzu açarsanız gerçekten bunlar bizim için, biz içerik üreticileri için çok değerli arkadaşlar. Sadece kendi adıma söylemiyorum. Kim olursa olsun bir videodan birazcık da olsa bir fayda, emek görüyorsanız beğenip paylaşırsanız, yorumlarsanız, fikir ve görüşleriniz varsa tabii ki sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi için yazarsanız çok değerli. Fikir ve görüşüm yok diyorsanız da en azından 1.1 kalp bırakmanız o videonun algoritmayı yenmesini sağlıyorsunuz. Yani daha fazla insana ulaşmasını sağlıyorsunuz. Sizler de katkı bu şekilde vermiş oluyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde arkadaşlar abone olmanız, bildiri butonunuzu açmanız, fikir ve görüşlerinizi yazmanız, 1.1 kalp bırakmanız, bunlar tamamıyla ücretsiz. Ücretli olarak destek vermek isteyenler katıl butonu, süper teşekkür kısmı, hizmetimizi oradan faydalanabilirsiniz. Amacımız arkadaşlar bu videonun sizden sonra da izlenmesi, sizin işinize yaradığı gibi arkasında işine yaramasını istiyoruz. Bunlar emek harcanarak hazırlanıyor bu videolar. Lütfen bu emeği karşılıksız bırakmayın. Evet dostlar, şimdi fişimiz bu ve bizler fişimizin söket kısmını arkadaşlar Elimde orijinal soket olmadığı için ben yerleştirerek ve sabitleyerek kullanacağım. Ayrıca arkadaşlar silikon tabancasından faydalanacağım. Motorun şu görmüş olduğunuz 5 litrelik su kabı, su matarası, su damacanası. Onun kapını stand olarak kullanacağım. Yani konumlandırmak için arkadaşlar. Tabi sizler daha güzel bir konumlandırma yapabilirsiniz. Eğer elinizde böyle bir tarz bir motor varsa bu motorun bağlantı noktaları çok fazla arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz 2 adet deliğimiz var. Yine şurada 2 adet deliğimiz var. Yani böyle bir motor tabii ki önermiyorum. Amaç elinizdeki ürünü kullanmak arkadaşlar. Şimdi silikon tabancamızı elektriğe takalım. O ısınsın bu arada. Isınsın ki biz de standına sabitleyebilelim. Tabii ki akıllı, yani çocuk kilitli fişimiz müsaade ederse, müsaade etmiyor arkadaşlar. Başka bir yerden enerji alacağım. Maalesef. Bir ara bunları iptal edeceğim ya. Gerçekten sinir bozucu. Her fişe yani şu girişler müsaade etmiyor arkadaşlar. Çocuk emniyet kilidi olduğu için maalesef her fişi yerleştiremiyorsunuz. Şu an mesela silikon tabancamızın fişini yerleştiremedik. Arkadaşlar silikon tabancamız evet şu an çalışıyor. Isınma moduna geçsin. Yapacağımız diğer işlem nedir arkadaşlar? Yapacağımız diğer işlem şöyle biraz kablomuzun ucunu azıcık soyacağız arkadaşlar. Söket varsa dediğim gibi daha kolay pratik olacak dostlarım. Söket yoksa da biraz soymanızda fayda olacaktır. Dostlar bu arada farklı fikir ve görüşü olanlar varsa yorumlara yazsın. Gerçekten yorumlar çok değerli. Sizden sonra da izleniyor bu videolar ve sizden sonra izlendiği için insanlara yol gösteriyor. Amacımız nedir? Bilgiyi paylaşmak. Her zaman ne diyoruz kanalımızın sloganı arkadaşlar? Bilgi paylaşıldıkça kıymetli ve değerlidir. Lütfen bu değerli bilgileri birbirimizden saklamayalım arkadaşlar. Başkasının da faydalanması için, başkasının da işine yaraması için. Evet arkadaşlar. Bu şekilde soymam yeterli oldu galiba.
Şimdi bu soyma işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar 220 volt olduğu için bu AC akım olduğu için yani hangi yöne bağlarsanız bağlayın, yanlış hatırlamıyorsam üretici firmanın konumlandığı yönde dönecektir. Yani ters yöne dönme ihtimali yok bunun. Tabii eğer ters yöne dönerse de AC soketimiz, fişimiz olduğu için arkadaşlar yön değiştirerek takıp çıkarabiliriz ama dönmeyeceğini düşünüyorum. Diyebiliyorum. Yanılıyor da olabilirim ama ben o şekilde hatırlıyorum. Bu arada bu fanda kondansatör yok arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz bu tarz AC fanlarda 3 çıkışlarda özellikle kondansatör kullanılır. Bu iki çıkışlı arkadaşlar. Hatta silikon ısındıysa şuna da biraz silikon sıksak. Yerinden oynamaması için. Elimde söket yok. Söketi de bozmak istemiyorum. Aslında bozup da bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu an yaptığım işlem yerine şuradan söküp bandajlayıp kablo uçlarını birbirine bağlayıp o şekilde enerji verebilirsiniz. Şimdi bunu bağlantısını yaptıktan sonra şöyle bir deneme amaçlı çalıştıracağım. Söket yerine oturdu mu acaba? Daha doğrusu enerjimiz teması sağlıyor mu? Orada henüz sabitleştirmiş değilim arkadaşlar. Biraz risk teşkil ediyor. Dikkat ederek tabii ki. Evet arkadaşlar, şu an için güzel. Fanımız enerji aldı. Şimdi biz silikonla şu bağlantıların yerinden çıkmasını önleyeceğiz. Aynı zamanda arkadaşlar şu sabitleyeceğimiz alanı sizlere göstereceğim birazdan. Bunu da yapacağım. Buraya silikonlayacağım. Bu arada arkadaşlar şurada da fanımızın yine bilgileri yer alıyor. Damga şeklinde. Eski bir fan ama hala da işlevini görüyor. Silikonumun evet birazcık ısındı. Geç taktık aslında enerjiye. Geç taktığımız için şu an onun keyfini bekliyoruz.
Yerinden çıktı. Bu arada kablomuzun ucu kirlendi. Şimdi kablomuzun ucunu nasıl temizleyeceğiz arkadaşlar? Çünkü temas olmayacak bu sefer. Silikondan dolayı. Silikondan arındırmaya çalışıyorum ki arkadaşlar temassızlık olmasın soketin içerisinde. Çünkü kablomuzu oynatırken soketten çıktı. Evet, soketimizin içi de silikon dolmuş bu arada. Gerçekten hata yaptık. Oynatmamamız gerekiyormuş. Hava sıcak olduğu için silikon biraz geç kuruyor. Gerçi silikon mumumuz değil, kaliteli değil arkadaşlar. Biliyorsunuz bunların da kalitesi var artık. Artık her şeyin kalite ve kalitesi piyasada mevcut. Tekrar evet, enerjiyi alıyor. Tamamdır şu an için. İşte arkadaşlar alt tabanı şöyle bağlayacağım. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Tabi sizler daha kaliteli bir zemin yapabilirsiniz bunun için arkadaşlar. Yani montaj yapacağınız alan. Önemli olan arkadaşlar şu bölgeye dokunmamanız. Burada bobin sargımız var. Burada 220 volt olacaktır. Eğer böyle bir fan, böyle bir motor kullanıyorsanız. Farklı bir ürün kullanıyorsanız onu bilemem ama bu ürün için söylüyorum. Dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Onu göz önünde bulundurun. Unutmayın ki burada 220 volt olacak. Çocukların tabii ki dokunabileceği alanlardan uzak tutun. Böyle bir motor kullanıyorsanız şayet. Buradaki amaç nedir arkadaşlar? Yani elinizin altındaki bu tarz atıl ürünleri Zaman, mekanına göre kullanabileceğinizi göstermek. Tabii sizler daha gelişmişliği, daha profesyonelini yapabilirsiniz. Benim şu an elimin altında bu vardı. Bunu siz değerli dostlarımla paylaşmak istedim. Eminim ki elinizin altında daha farklı ürünler olduğu için daha güzel yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun aynısını 12 voltluk motorlarla, DC motorlarla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Aslında işlemi yapan şu pervane, bu pervaneyi döndürecek güç önemli arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle yerleştireyim. Sabitleme olayını göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Videonun kapanışını o şekilde yapmak istiyorum. Bu arada videomuzun konusu uzadı. Arkadaşlar şurada gösterecek olursam soketimizin içerisine kablolarımızı yerleştirdik. Sabitledik, silikonladık arkadaşlar. Aynı zamanda şu 5 litre damacana suyun kapağını şunun altına sabitledik. Gerçi kameranın açısına girmeyecek ama 5 litre mataramız burada duruyor. Yani ağırlık olarak, zemin ağırlığı olarak içi dolu su damacanamızın kapağını kapatır gibi bu fanımızı üstüne koyup konumlandırabiliriz. Veyahut da dediğim gibi arkadaşlar hayal gücünüze bağlı. Farklı alanlarda da isterseniz konumlandırabilirsiniz. Şöyle bir çalıştıralım. Videomuzun kapanışı da o şekil olsun arkadaşlar. Fanımız tabii arkadaşlar elektrik kaçırmaları falan dikkat edin. Şu an bundan emin olduğum için dokunabiliyorum normalde. Eğer arızalı, eski, bozuk bir ürünse böyle elektrikteyken dokunmamaya çalışın. Çıplak elle. Çünkü çarpma riskiniz var ama bu üründe şu an için herhangi bir elektrik kaçağı falan olmadığı için güvenle dokunabiliyorum. Şu an fena değil. Çok güçlü bir esintisi yok arkadaşlar. Ama fena değil. Çünkü fanın yapısı küçük. Yani hafif de olsa bulunduğu ortamı estirebiliyor. Bunu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videolar gerçekten sizlerin desteğiyle varlığını sürüyor. Lütfen kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın değerli dostlarım.